Şarkı nerede oğlum?
Çaresiz derdimin sebebi ben, dermanı yaram arama doktor.
Hey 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 hey.
Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı. Ama böyle olmaz ya. Arama doktor.
Ya tamam tamam. Ha, devam devam harbiden ses.
Şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Çıkış geliyor, çıkış geliyor.
Şifa... Ne oldu? <laughs> Kanka pardon ben. Ben biraz şey oldum da bir duygulandım da kusura bakmayın.
Oğlum çıkış yapacaksın orada, çıkış başa al, nakarat. En önemli yeri.
Tamam bir daha alıyorum. Tamam.